Cumartesi gününden selamlar. İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz bacılar. Annem ben de. Ee, dün video, bugün video paylaşamadım. Videomu düzenleyemedim. Ne oldu biliyor musunuz? Şarj aletim bozuldu. Ay şarja takıyorum olmuyor. Şarjım da, telefonum da kapandı zaten. Neyse sonra annemle Naz diyor sabah namazında diyor taktım diyor oldu diyor. Anlamadım, şimdi şarj aleti alacağım. O yüzden yani iki gündür de video paylaşamıyorum. Aslında her gün paylaşmam lazım ama neyse. Ee, ben de Fatoş teyzeye gittim. Vestiyerini falan sildim. Oraları çekmedim sizlere. Geldik ondan sonra kahvemizi falan içtik. Şimdi annemle bir gezelim diyoruz. Ee, bir de bir video başlattım. Öyle bacılar. Haydi çıkalım. Dur çantamı alayım da. Hala şey gelmedi. Halım gelmedi. Onu bekliyorum ha bak. Mesaj gelmiş. Gelmedi halım. Şu halı da bir gelseydi. Merak ediyorum ya. Sererdim bir de. Arkadaşlar geldik A yüz bir'e. Bakın şu indirimde bugün ve bugünden itibaren on yedi Ekim'e kadar şu otuzlu Asperox yüz otuz dokuz T L otuzlusu. Bir bakayım bakalım, benim tabletim bitmiş. Hı. Ne kadar aldın? altmış tane. iki yüz küsüre mi? Ha. Ha iki yüz. Şu Bingo'da var mı? Kaç kiloymuş? üç kilosu yüz yirmi lira şu. Bingo. Şöyle arkadaşlar on kilosu da Tursil'in hmm, iki yüz doksan dokuz lira, dört yüz elli dokuzdan düşmüş. Fiyat çok iyi. Baksanıza. Ha bak. Ben bundan alacağım. Saatlerdir elektrik yoktu. Telefonum da şarjı az, o yüzden hiç video çekemedim karanlıkta. İnanır mısınız, marketten geldik, baktım elektrik yok. Ay böyle bir sinirlendim, bir sinirlendim. Hiçbir yerde yok. Ondan sonra ekibi falan çağırdık, aradık işte yani sahayı. Geldiler, yaptılar çok şükür arkadaşlar. Ee, şey yemeği de annem karanlıkta yaptı biliyor musunuz? Başka çare yoktu, çok acıkmıştık. Ee, annem şey yaptı, yağlı köfte yaptı arkadaşlar. Yedik. Ay, sinirleniyor. Elektrik gidince sinir oluyorum ben ya valla. Kaldı bakın şöyle. Böyle yaptı arkadaşlar. Çok lezzetli olmuştu ama çok güzel olmuştu. İşte tarifini size çekecektim. Hani Nazlı bazen değişik e, tarifler çekiyorsunuz, videolar çekiyorsunuz. Hani çekecektim. İnan bak aha elektrikler kesikti. Yani neyse başka bir zamana inşallah. Size aldığım şeyleri göstereyim arkadaşlar. Şunu aldım biliyor musunuz? Bak. Şunu aldım, bu seksen beş. Aranızda bunu kullanan var mı? Şöyle. Kokusu çok güzel. Bir tane daha yeşil vardı arkadaşlar. Ama o yeşil bana göre çok hafifti. Bu böyle bebek kokusu çok güzel. Ee, Asperox istiyordum. Sonra şoka gittik. Şokta seksen beş liraydı. Bu da seksen beş lira. Çok güzel kokuyor. iki buçuk litresi seksen beş lira. İyi, BİM'de bir, bir litresi, bir buçuk litresi kırk beş kırk altı lira. Aynı şeye geliyor. İndirimdeydi arkadaşlar. Bu normalde yüz yirmi beş mi yüz elli lira o civarlardaydı. Bunu aldım. Ee, anne sen yerleştirdin mi? Ha.
Şu, ben bunu yıllardır kullanıyorum. Bu bitmişti. Bundan aldım. Çok güzel bu. Ama bak bu yere düştü diye şey oldu.
Hijyenik, hijyenik.
Aha. He, bu çok güzel arkadaşlar.
Hijyenik.
Çok güzel bu.
O da bir kadın.
Hiçbir yerde iz bırakmıyor. Şu kokusu çok hoş. Eve geldim. Ondan sonra şarj almak için A yüz bire gittim. Şarj almadan geri geldim. Unuttum biliyor musunuz? Sonra ne yaptım? Annem yemeği yaparken de sen dedim yemeği yap, ben geliyor şeye gideyim de şunu alayım dedim. Şarjı aldım arkadaşlar. İnşallah bu da olur ya. Hani hızlı şarjdır inşallah. Vallahi. Bir de arkadaşlar şunu da göstereyim. Onu göstermeyi unutmuşum. Şöyle şundan aldım. İnşallah güzeldir. Ay, gerçi annem kullanıyor. Güzel diyor da. Hani ama bir yorumda gördüm şey çok o, köpürtüyor demişler. Anneme sordum. Annem çok memnun. Bak benim iki tane kalmış, görüyor musun? Ya.
Ne? Ne?
Nefes.
Ne?
<laughs> Ya.
Tatlı? Tatlı? E? Tatlı?
Pazartesi gününden selamlar arkadaşlar. Video kısaydı ya. Sonra devam edeceğim demiştim zaten. İyisinizdir inşallah. Tekrardan bir halinizi, hatırınızı sorayım. Bizleri halılarım geldi, onları size göstereyim.
Unuttum.
Şarjım da çok az ve elektrikler kesik tüm mahallede. Elektrik ve su. Nefes onu yırtacağım. <laughs> Allah'ım kafasıyla kopardı onu. Şey, çantanın içinde kıyafetler var ya, onu çıkarmışlar. Kesik yani. Şarjım da dedim yüzde yirmi değil mi?
Evet.
Ne olacak bilmiyorum. Su da gitti. Hemen önceden söylediler de su doldurdum da bir şeye. Ama nereye kadar yani? Bugün de kışlıkları çıkarmayı düşünüyorum. Havalar soğudu çok şükür. Adana'da. Buz gibi vallahi. Hmm. Nefes onu bırak. O Can Muhammed'in beslenme kutusu olacak. İnşallah bırak. Şu halıları size göstereyim de. Dur bakayım gelirse videoya devam ederim. Ne yap? Şöyle arkadaşlar çok şık durmadı mı? Bakar mısınız? Dün bu geldi. Bunu ayrı ayrı yerlerden sipariş etmiştim ya zaten. Hani ayrı ayrı satıcılardan. Çünkü mesela bu satıcıda yedi yüz liraya geliyordu ama ben dört yüz kırk bir liraya aldım. Bakın. Aynı halbuki satıcı farklı olunca. Ondan sonra şöyle bakın arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Bunun kenarı siyah olan da vardı böyle. Ee, ben dediğim gibi böyle tercih ettim. Hani daha çok uygun olur dedim evime. Şöyle yapayım. Bir de şöyle önüne paspas. Bunu da ayrı satıcıda. Bu bugün geldi bakın. Ama kırk çarpı altmış da ya çok küçük durmuyor mu sizce de?
Evet, dünyadaki en
Çok küçük duruyor. Ben bunu ölçeceğim ya. Bu gerçekten böyle kırk çarpı altmış mı acaba? Sanki daha küçük gibi ama dur.
Şöyle ölçeceğim ben bunu. Bak belli çünkü. Bak üç santim gördünüz mü? Bak elli. Ay şimdi bunu yazacaksın halbuki fotoğrafını çekeceksin göndereceğim bak. kırk çarpı altmış, hani altmış değil. Bak bak. Gördünüz mü? altmış olsa bak şuraya gelirdi. Daha büyük dururdu. Çok güzel durmadı mı bacılar? Şöyle bakın. Şöyle. Ay çok güzel ya. Aslında var ya tek şöyle şurası gibi de güzel olur değil mi? Dümdüz ama o da kullanması zor. Gerçi makineye atılıyor da hani. Makinede yıkanabilir. Özellikle aldım zaten makinede yıkanabilir olmasına önem verdim. Çünkü mutfak. Mutfak yani hani devamlı onu yıkayacağım. Ondan sonra ben ne düşündüm biliyor musunuz? Şimdi burası böyle akşam olunca lamba açılıyor cam balkon. Dışarısı hep görünüyor. E ben de biliyorsunuz yani tesettürlüyüm. Devamlı insan başını kapatman uzun giyinmede hani zorlanıyor hani yazın falan. Ben de dedim ki yani perde istiyorum dedim cam balkona. Sonra bu hani camları şeyli oluyor yani şöyle indirmeli falan. Ne pliseli diyorlar herhalde değil mi? He. Onlar çok gereksiz yere fazla tutacak. Ondan sonra bende de tüller var ya hani tül diyorum, güneşlikler var ya diğer evlerden kalma. Onları değerlendirim dedim hani. Boşa masraf olmasın dedim. Onları değerlendirim. Onlar orada öyle duracağına kullanırım daha iyi. Hani bir de şey Fatoş teyze de Fatoş teyzenin de zaten cam balkonuna o da böyle güneşlik kullanmış. Nazlı diyor çok daha iyi diyor. Öbürleri kullanışlı değil diyor. Bu güneşlik daha iyi diyor. Ben de öyle yaptırdım diyor. O da güneşlik taktırmış. Şundan zaten var ya bak. Şundan şöyle. Ee, şey bir korneş taktırırım balkonun tavanına. Güneşliklerim de var. Bayağı var hatta. Onlar kullanırım. Hani tam bir oda gibi olur. Öyle değil mi? Çok güzel olur. Zaten halımı da yıkadım. Onu da sereceğim. Hatta serelim gelin. Şu halı var ya bak. Bunları da aa, çamaşır şey yapacağım. Elektrik gidiyor, bir de su da gidiyor. Hiçbir yerde yok bak. Şunu dur. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Bakar mısınız? Tam burası için kesilmiş sanki bak. Şöyle yapayım. Şunun altına biraz daha, tam biraz daha mı ittirsem acaba ha? Şöyle biraz daha mı ittirsem acaba? Ne yapsam? Hani burada oturuyoruz ya. Şöyle biraz daha ittireyim. Tamam. Ne oldu buna şimdi? Aa.
Allah. Yalnız ben cam balkonu sildim ya. Yine yağmur yağdı. <laughs> Yine kirlendi. Yine silmem lazım ama şu an o gücüm yok. Şu an şu şeyleri halletmem lazım. Kışlıkları çıkarmam lazım.
Anne. Anne bunu buraya mı serdin?
Ee, güzel olmuş mu? Değil mi? Aa, ben katlayarak koyuyordum onu, doğru ya. Dur dur ben katlayarak topluyordum çamaşırı ya. Nefes. Ee, o tight. Rahat mısın gerçi? Yoksa bunu da giyebilirim dedim ha. Şarjım az. Şarjım az olmayaydı. Böyle katlayarak topladım daha iyi oluyor. Şuradan şöyle şeyi yapacaklar. Ee, korniş takacaklar. Ne güzel değil mi? Şey gibi olur. Onların yıkanması çok zor ya. Bu diğer şeylerin. Ne oldu? Abo onları nefes. Hemen onların hepsini kaldırıyorsunuz. Lütfen.
Hayır.
Hadi oğlum lütfen. Anneciğim bak üşürsün ha.
Hayır.
Üşürsün. Üşürsün dedim canım sana. Balkonda oturuyoruz arkadaşlar. Halen elektrik yok. Can Muhammed turist Ömer gibi olmuş bakın.
Yok.
<laughs> Yüzde dört şarjım var. Ama yine de ben bir kahve yapacağım. Cezvede. Bulaşık dolu her yer. Suluğunu buraya koymuş bak. Hala gelmedi bacılar bu arada. Elektriğimiz. Ocağa da baksanıza. Şey mıhlama yaptım. Ondan sonra yumurta falan haşladım. Suları aynı sanki kızartma yapmışım gibi değil mi? Ay içimden gelmiyor ha bugün şey yapmak. Ee, onun için niye öyle biliyor musun? Süt ısıttım ya sabah. Elek sular da yok, öyle kaldı. Kenara onun için öyle. Hiç halim yok yapmaya. Şey ya, enerjim gitti. Şimdi bu elektrik böyle kesildi ya, o yüzden enerjim gitti benim. <clears throat> Şunu yapayım da şöyle. Soğuk su. Hmm, bak.
Baksana o da böyle eğri duruyor. Elim yandı ha. Bugün de dolapta şey vardı ya. Pirinç pilavı var. Ona bir çorba yapayım dedim. Değerlendirim onu. Yanında da patates kızartırım. Öyle yani. Böyle pirinç pilavı kaldı ya. Sıcak su eklerim. Ondan sonra yağıydı, salçasıydı, baharatıydı eklerim. Güzel çorba. Hani tavuklu çorba yapıyorum ya. Onun tavuksuzu olur işte. Bayağı da böyle bunda içmiyordum ha. Hep makinede yapıyorum. Ay ay bacılar. Ne zaman gelir sizin tahmini? Şunu da şöyle yüz alıyorum. Hı? Tüp mü gitti? Şaka mı? Tüp mü bitti? Yo, şaka böyle düşüyor ya devamlı hani küçük olduğu için. Üstüne gelmiş, onun için kapanmış. Yoksa tüp bitmedi. Şimdi çizilmiş mi? Aa, çizilmiş ha. Ha. Neyse. Biraz kısık ateşte yapayım. Ay elektrik geldi bacılar çok şükür. Ama su yok. Bak çoraplarınızın teki hep böyle. Nefes bana yardım ediyor. Tam güzel bir görüntü. Şöyle. Şimdi Can Mehmet telefon dışarı oğlum. Ay içimden hiç gelmiyor. Bugün bir halsizlik var bende ama ne? Şunu alın. Şöyle. Dur bebeğim dur dur bak şunu yapacağım dur.
Ne yapacaksın anne?
Ee, şu üstteki şeyi çıkaracağım.
Anne.
Dur. Dur şöyle yapayım. Çık bir Can Mehmet çık.
Ne? Ya.
Allah.
Anne diyor.
Şu kıyafetleri çıkaracağım.
Ne ne? Anne ben ben
Heh. Ancak bugün sizinki biter nefes.
Ne diyor?
Gerçi benimki kolay da. Of bu da ne kadar zor çıkarması.
Anne ben de yardım edeyim mi?
Kız ay ağır annem ağır.
Anne anne ben sandalyeye tutuyorum. İstiyor.
Ay. Ha, pijama var.
Hmm.
Oğlum bak Allah korusun ya. Sen niye öyle yapıyorsun ki? Ha.
Ses yap.
Şurada da var da neyse önce şunları yerleştirim.
İstiyor. İstiyor.
Ondan sonra o yerleştirdiklerimi de sonra bunlar boşalacak ya yazlıklarını koyayım.
İstiyor.
Ondan sonra şu üsttekilere bakarım. Şu sandalyeyi çekin Allah için yetişemiyorum.
Ne?
Sığamıyoruz zaten. Dur ağır sen kaldırma annem ya. Aa, önce içini silmem lazım ama dur dur. Hayır hayır.
Anne bak benim pijamam.
Aha. Can Ahmet onu dur şu şeyi alacağım ben.
Şu bir dakika.
Ha? Aa, ne ya?
Tezgahın üstü bulaşık dolu, inanır mısınız?
Ne?
Su yok ama. Ne yapacaktım ben? Ha. Şu spreyi getirecektim.
Arkasına bakalım.
Ay Allah.
İçinde çok güzel şeyler var.
Bu ne ya?
Şey var.
Şunu da sileyim de su yok. Gerçi ben temiz her hafta yapıyorum da içini dışını.
Bunu bilmiyorum.
Hani su yaparsın ama.
Yok.
Yalnız yine ben bunu ters takmışım.
Biraz daha yumuşak değil mi?
Can Muhammed çorabını niye çıkarmışsın sen? O üstünü giy. Zıplama annem, zıplama. Bebeğim zıplama. Şöyle yapayım. Evet, bu okul eteği sana küçük geliyor değil mi?
Evet anne.
Nefesin şeyi almam lazım. Okul forması almam lazım. Formaları e, tek yazlık kaldı. Diğerleri zaten küçüldü. Bir forma almam lazım ama yarın şeye gideceğim. Şöyle bir sileyim şurada.
Anne istiyorum.
Dolap silmesi de zor ha. Vallahi zor. Siz görüyor musunuz? Ay mis gibi kokuyor ha. Aa, mis gibi kokuyor içi.
Hijyenik çünkü onun adı. Hijyenik. Hijyenik.
Aha.
Hijyenik.
Ay şuralar nasıl toz oluyor böyle?
Bak bak.
Hadi.
Bak burada şey yaptım. Onu böyle yapıyorum.
Anne.
Sen
Anne.
Ah! Görüyorsunuz değil mi? Dolap kapağını sileceğim. Yani bu benim saatimi, bayağı bir saatimi alacak bu kışlık yazlık yerleştirmek. Anlayacağınız. Bayağı bir saatimi alacak belli oldu. Şimdi bunları indirmiyorum. Niye biliyor musunuz? Çok dağılıyor bir defa.
Evet.
Önce halledin kısım kısım, bölüm bölüm. Sonra.
Sonra.
Şuranın haline bakın. Aa, yavaş yavaş yerine oturuyor. Şöyle bakın daha tam. Şuraları böyle yaptım. Bakın şuraları. Ondan sonra şunları kaldırıyorum arkadaşlar böyle. Nefesin Can Muhammed'in kışlığı. Ee, burada küçülmüşler de vardı. Onu neyse ayarlayacağım. Şu Nefesin pantolonu. Yapıyoruz işte bir şeyler bacılar. Şu Can Muhammed'in boxer'ı şöyle. Şunu neredeydi?
Hah. Şöyle olsun da. Kalın şey. Burada da böyle taytları, kalın şeyler ayarladım bak. Can Ahmet'in de öyle. Bayağı var ama. Oh, bacılar. Yalnız halen su yok bu arada. Dur bakalım. Son hali böyle oldu. Bakın bitti. Ben bugün kendi dolabımı yerleştiremem. Belim koptu. Oğlum çekil oradan annem. Çekil bebeğim. Koptu evet. <laughs> Belim koptu. Şöyle oldu bakın. Neyse yeter. Aa, bunu buraya koymayacaktım oraya. Nefesim. Bacılar. Videomu düzenledim. Kapanışı yine unutmuşum. Hani diyorsunuz ya Nazlı nerede yatıyorsunuz? Bak nefes tek yatıyor. Ben de Can Muhammed'le yatıyorum. Soruyorsunuz hep. Salonda uyumuyoruz. Yazın salonda uyuyoruz. Çünkü e, bu oda sıcak oluyor. Klimalı yerde uyuyoruz. Ama çok şükür ki soğuklar geldi. Artık yatağımızda yatıyoruz. Neyse burada da kapatayım izniniz olursa. Yeni vloglarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.